Almanya'ya gidiyoruz. Almanya'nın ev sahipliğinde Bavyera eyaletinde Elmau Sarayı'nda yapılan G7 Liderler Zirvesi'nden görüntü görmektesiniz. Rusya-Ukrayna Savaşı, yüksek enerji ve gıda fiyatlarıyla ekonomilerde durgunluk ve yüksek enflasyonun bir arada gerçekleşmesi olarak bilinen stagflasyon endişesinin artması bağlamında bu zirve gerçekleşiyor. Zirve Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un konuk liderleri karşılaması ve aile fotoğrafı çektirmesiyle an itibariyle başlamış durumda. Zirve dolayısıyla Almanya'da bulunan G7 üyesi Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada, Fransa, Almanya, İtalya ve Japonya liderleri ve davetli ülkelerin devlet ve hükümet başkanları Elmau Sarayı'nda bir araya geliyor. Almanya Başbakanı Scholz eşiyle birlikte liderleri Elmau Sarayı'nda hazırlanan platformda karşılıyor. Karşılamanın ardından Başbakan Scholz ve aralarında ABD Başkanı Joe Biden, İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da bulduğu konuk başkanlar G7 Liderler Zirvesi aile fotoğrafı için hazırlanan platformda kendilerine ayrılan yere geçiyor. Buradan görüntülerle veda ediyoruz. Hoşça kalın.